Al artık.
Aynen öyle.
Bakma böyle sakin oturduğuma.
Seni Tolga'yla baş, Tolga'yla baş başa bırakacağım seni.
<laughs>
Eksik bir şey mi var hayatımda?
Benim sık sık dalıyor.
Eksik bir şey mi var hayatımda?
Gökyüzü bazen ciğerime doluyor. Terliklerimle
Gelsem sana,
sonunda
aşkı bulmuş gibi. Terliklerimle gelsem sana, sonunda aşkı bulmuş gibi.
gelsen bana. Hoş geldiniz, ne iyi ettiniz geldiniz.
Ee, yaşasın, hoş bulduk. Ne iyi ettik de geldik.
Ne güzel bir şarkı bu, değil mi? Terliklerimle gelsem sana ya. Lafın güzelliğine bakar mısın yani?
Evet yani.
Ne kadar samimi bir aşkı temsil ediyor aslında.
Şansın aşkı gibi oradan bağırdı ya.
<laughs> Evet. Güzel uludu.
Ama iyi uludu.
Ama iyi oldu.
Ama iyi uludu.
Ama iyi oldu. Ne, fakat ne uludu be.
Hiç de fena değil. Ne uludu.
Ne uludu be.
Ya bir karikatür gördüm, yani bir yazı gördüm. Çok iyiydi ya. Yalnız iki bin yirmide iyi üzüldük. Ama çok iyi üzüldük.
Ama çok iyi üzüldü.
Ama bayağı üzüldük.
Vallahi bayağı
Bayağı üzüldü.
Süper üzüldük ama iyi üzüldük.
süper üzüldü. Ama çok iyi. <laughs> Yani böyle gidiyor yani.
Çok iyi üzüldük. Ama yani yetmiyor üzülmeler.
Tabii.
Üzülmelere doymayalım, evet.
Gaye.
Evet benim.
Evet.
Buyurun.
<laughs>
<laughs> Gaye ile devam edelim. Çünkü onun çok ilginç bir kariyer başlangıcı ve hani tiyatroculuğa, tiyatro oyunculuğuna <laughs> evrilen bambaşka bir süreci var. Balerin olacakmış kadın. Sen anlat.
Olamadım ama zaten çok küçük de kaldı. Ee, bale yapıyordum. Hmm, Devlet Opera Balesi çocuk balesi.
Kısmet değilmiş ya.
Herhalde yeni kurulmuştu, hatırlayamıyorum ama. <laughs>
Ben onu da hatırlamıyorum.
Üstüne kurulmuş değildir, değil mi?
Son zamanlara geldim.
Ee, üstüme kurulmuş da olabilir. Shirley Hanım vardı. Shirley Subaşı. Erhan Ergüler.
Allah rahmet eylesin.
Hmm, Allah rahmet eylesin.
Ee, Erhan abi benim e, maha- yani ben Bahçeli Evler'de büyüdüm. Doğdum büyüdüm diyelim. Hmm, Evet, Bahçeli Evlerliyim.
Ha, sen de mi benim gibi bahçeli evler çocuğusun?
Bizim Bahçeli Evler Maraşal Fevzi Çakmak Caddesi.
Ay hangi sokak ya? Hep. Aa.
Bahçeli Evler biraz böyle şeydi. E, yan komşumuz Erhan Ergüler, öbür komşumuz Muammer Aksoy, Hikmet Şimşek. Üst katımızda bir e, Philip diye bir maymunu olan bir abi oturuyordu.
Hmm.
Aa, hiç
Yani acayip.
İspa İspanyol
tanımıyorum, kim acaba?
Kimdi o ya Filip?
Filip şey mi şu hani güreşleri getiren, baterileri getiren onlar değil mi?
Yes, işte.
Evet evet.
Bizim de odaya girip böyle gecenin bir yarılarına kadar
Kaptırmalarının.
Kaptır bakın e, nereden nereye geldi hem de hemen bak.
kaptırdığımız. Bak nereden nereye? Bak, bak Gaye hiç bilmiyorum ha.
Hakikaten bizde ışıkları değiştirirdik.
Ha.
Bak.
Floresan ışıklarının yerine mor böyle kırmızı yeşil ışıklar koyup ben gitar çalıyorum. Arkadaşlarım tabii e, Seda vardı.
Yine baterist.
Bravo, bak bak.
E, e, keyboard, bas gitar, Yalçın,
Evet.
Yalçın Yener.
Baygın, Yener bilmem hepsi bir kapanırdık.
Yani biz odaya bir kapanırdık var ya. <laughs>
Biz, biz sizden önce Burçin
Müzik yapardık sabaha kadar.
Süper ya.
Dinçer falan giriyorduk.
Yani
O, o tabii ta cebeci
ama tabii
Cebeciden.
zamanından ama senin söylediğin.
şöyle de bir şey var. Arada tiyatrocu olan benim. Yani de müzik yapıyoruz.
<laughs> Ama Tolga çok iyi müzisyen
Ve onların odada o değiş, değiş,
Çok.
Aa, evet.
bu arada yani.
değiştiriyorduk şeyleri, ışıkları falan.
Ya çok çok güzel günler değil miydi Tolga?
E, yanınızda esamem okuma. Çok güzel.
Yani çok eğleniyorduk.
Esamem okunmaz ama çok eğlendik.
Bu arada yani gayet
Çok güzel
Bayağı.
süpersin.
Philip bu arada ne çalıyordu?
yaptık yani. Perküsyonist.
Philip, Philip Garcia bize
Ben Philip'in hatırladığım maymunu vardı. Maymunu sevmeye eve gidiyorduk.
Philip Garcia.
okul değişimi denilen şey, biz o zaman bilmiyorduk
Hmm.
Evet.
tabii öyle şeyleri. Philip Lyon Konservatuvarı'ndan, e, bizim okulumuzdan Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet
Değişim programıyla geldi.
Geldi bizim üst komşumuz oldu.
Konservatuvarı, bizden de Taner Türker gitti.
Hı hı.
E, öyle bir değişimle gelmişti. E, iyi ki de gelmiş. Bizim okulumuzdaki e, vurmalı çalgılar bölümünün bakış açısını
Al- algıyı
Görüşünü değiştirdi.
değiştiren, algıyı da her
değiştirdi değil mi?
Algıyı ve görüşü değiştirdi.
şeyi değiştirdi. Çünkü o zaman işte cep telefonu, şu bu, internet vesaire hiçbir şey
Enstrüman.
Ulaşma şansın yok yeniliğe, hiçbir şeye.
yokken Philip öyle bir geldi ki enstrümanlarıyla geldi, Tolga'nın söylediği gibi.
Ya şaşırdık.
Tabii at kuyruklu.
Şaşırdı.
Ya o dönemde gerçekten enstrümanlarıyla nasıl geldi biliyor musunuz?
Hayır.
Römorkuyla geldi.
Evet.
Arabanın arkasına bağlayıp
Oo.
Evet. İlk defa gördükleri.
işte greş
Allah
Ve o
davullar,
Allah.
enstrümanların hepsini üst katta çalıyordu.
Pamuklu.
Ha.
<laughs> İşte tamam.
bir de maymunu vardı.
Yani apartman
Gaye
Bir de
yıkılıyordu, maymunu
hatırlıyor musun?
Diyor zaten
vardı.
maymun.
öyle de.
Maymunun adı neydi?
Biz de neydi hatırlayamıyorum.
Ben size hatırlatayım mı? Muhtar. <laughs>
Çok iyi ya.
Süper.
Ama muhtar ama bildiğiniz şizofren.
Maymun şeydi yani, sevmeye gidiyoruz dediğimiz maymunu
<laughs>
<laughs>
sevemiyorsun. Öyle bir şey yok.
E yani.
Tabii tabii.
Yani gerçekten manyaktı ya.
Korkunç, ruh hastası.
Manyak.
<laughs> Maymun manyak.
Manyaktı maymun.
Evet.
Yani böyle bir mahalle.
Evet. <laughs>
Ee,
Hay Allah bak nereden nereye oldu ya.
Çılgın mahalle.
evet, ben bale yapıyorum. Erhan abi biz de işte altı yedi yaşındaydık. Kerem'le beni Devlet Opera Balesi'nin çocuk balesine götürdü, oraya koydu ve biz işte orada bale yapmaya başladık. Doğal olarak e, ikimiz de, ben balerin, o balet olma şeyiyle, hevesiyle, yani çok hevesli değil yani, bize o kadar da sormadılar.
Hevesiyle.
Hani gidiyorsunuz siz konservatora
Siz bunu olacaksınız dediler yani.
Evet.
gideceksiniz. Bu arada benim kuzenim de konservatuarı yeni bitirmiş Devlet Opera Balesi'nde, Erdal Uğurlu balet. Ee, e, o da evde bale
Erdal.
Nerede?
yapıyor. Erdal abim seyrediyorsan, hiç sanmıyorum seyrettiğini ama inşallah seyrediyorsundur.
Yani belki birileri seyrettirir.
Evet. Ee, Erdal abim zaten e, şey hani bale, konservatuar, mamak, gidiyoruz geliyoruz onu alıyoruz.
Anlatmıştım sana.
Evet. Öyle bir baleyle başladım. İlkokulu bitirdiğimde e, Balenin sınavına gireceğim zaman e, balerin olamayacağım anlaşıldı. Çünkü diz kapaklarımda problem çıktı. E, bunun üstüne de e, müzik sınavına gir dediler. Yok girmem dedim. Gir dediler. Ben girmeyeyim dedim. Girdim mecbur. E, gireceksin dediler.
Gerçi girmezsin girersin girdim.
Girdim. <laughs> Sınava girdim. Fena bir kulağım olmadığı için e, şey dediler. Sen bir gir.
Hı.
Biz seni seneye baleye geçireceğiz.
Yapar.
İyi tamam dedim.
Hele.
Kesin mi? Kesin.
Heh.
Ben girdim. Birinci sınıf bitti.
Olmaz öyle şey.
Piyano bölümüne.
Piyano bölümüne. Ee, çok güzel falan ama hani piyanoyla ilgim yok
Piyano.
Piyona.
benim.
Piyano.
Yok, ilgim yok. Okulda da yok. Ee, ikinci sınıfa gidiyorum. E, dedim ben ne zaman geçeceğim baleye? Ay yok dediler. Nasıl yani? Yok. Yani biz seni kandırdık falan. İkinci sınıfta bitti, ben okumayacağım dedim. Ben
Benim de aklıma aynı hareket geldi. <laughs> Bale. E, bak şurada bale.
<laughs> bale.
<laughs>
Aynen e, çay tabağını mı gözü? <laughs>
Bak bale, bak bale, bak bale.
Dediler ki bana, ben de dedim okumayacağım.
<laughs> Hanimiş bale ha?
Hani onu da beklemiyorlar. Hani orta ikideki bir çocuk okumayacağım der. Okumayacağım dedim.
Sonra deneme liseli oldu.
Evet. E, çıktım okuldan. Bizim zamanımızda öyle, şimdi lise ikide de bıraksan devam ediyorsun. Öyle bir şey yok. Hadi bakalım orta birden. İki senem yandı ve tekrar
Aa, sil baştan.
Çok kötü bir şey tabii.
deneme lisesine gittim. İşte okumaya çalışıyorum. Bir şekilde <laughs> liseyi bitirdim. Ee, üniversite sınavına girdim ama tabii kaşınıyorum. E, balerin olamayacağım. Müzik geçti. Operada hani şarkı söylemeyi seviyorum ama opera sesim yok.
Sağ, pardon.
Seslendirme yapıyorum bu arada. Yani seslendirmeyi yapıyorum.
Çocuk radyosu.
Evet.
Çocuk tiyatrosu.
Radyoya gidiyorum, seslendirmeye. T R T'ye gidiyorum.
Ha, süper.
Ee, çocuk korosundan geçtik. Ee, durduramıyorum.
Kendini durduramıyorsun yani.
Ya o zaman şeydi, aileler televizyonda hangi sınav olsa çocuklarını sokuyorlardı ya, işte o
Yürüyorum abi. Sürekli.
Evet, evet.
çocuk benim.
Evet, evet.
Her sınava girdim. Çocuk radyosu, çocuk korosu, bale sınavı.
Maşallah.
Çünkü hani herhalde sokakta fazla da şey olduğum için biraz yani
Hı hı.
Yok
Hiperaktifsin biraz değil.
Hareketli.
yok değil aslında. Şu anda böyle normalde
değilim yani.
Bayağı ciddi hiperaktif olduğunu
çok sakin.
Ciddi. Çok şey
ben de öyleyimdir.
Yo
O yerimizde
olmayayım diye herhalde.
arkadaşım öyle demeyin lütfen.
oturamıyoruz yani. Yerlerde oturulmuyor.
Merhaba.
Yani bir yerim yurdum belli olsun diye beni her sınava e, ama ben folklore bile gittim, folklor.
Yerlerde oturulmuyor.
Yani Adıyaman falan yapıyordum.
Hareket olsun.
Anlıyorum.
Maksat atabarı filan.
<laughs> Neyse sonra orada işte seslendirme yapıyordum.
Durmuyordu.
Şimdi bir şey aklıma geldi.
Durmuyordu.
Gayenin sözü bitsin, anlatacağım.
Seslendirmeden de dedim ben bir tiyatro sınavına gireyim.
Ha.
Güzel gidiyorum, seyrediyorum. Hoşuma da gidiyor ama böyle bir tiyatro aşkı olmazsam öyle, öyle bir durum yok.
Yok.
Ama girdim, kazandım. Ee,
Orada kaldı.
Bilkent.
seslendirmeden dolayı da çok içindeydim zaten.
Hı hı.
Yani mesela Erol abi e, işte şey yapıyordu.
Erol?
Bugün ben Erol Kardeseci, bugün benim oyunuma geleceksin. Mesela Rüştü Asyalı beni e, bir oyuna götürmüştü. Simge Selçuk'la beni. Size de akşam çok önemli bir oyuna götüreceğim dedi. Ya iki buçuk saat seyrettik. Hiçbir şey anlamadık. Çıkışta da sorardı.
Ama ne önemi var?
Ne anladınız?
Ama önemli olduğu için anlamamışsınız işte.
Anlamadık. Sonra bir daha götürüyordu. Sonra anladık demeye başladık.
Yani ne kadar önemli olursa o kadar anlaşılmaz oluyor.
Senin o, o yurt şeyde evdeki üçüncü arkadaşın gibi denemeler okuyor.
E denem evet yani. İşte ne kadar anlaşılmaz ve zor olursan o kadar iyi
Tabii.
O kadar havalı.
oluyor bu. Sanat öyle bir şey.
Aynen öyle.
<laughs> Sana
Sanat
İşte onun dışında
yan sana sarmalı.
sarmalı bu.
<laughs>
Dolma değil. Bildiğin sarma.
Aynen öyle sarmalı.
öyle işte girdim, okudum, bitirdim. E, sevdim. Okur, okurken çok sevdim sağ olsun. Seviyorum. Tiyatro da beni seviyor.
Evet evet.
Yani öyle bir kariyer planlamam olamadı.
Kesin.
Benim hiç planladığım hiçbir şey olmadı hayatta.
Olamadı. <laughs> Bale diye başladın.
Evet.
O
Hala öyle bir işe, o A işine başlarım, B işi olur. Yani onu yaparken bakarım bunu yapmışım, o kalmış.
başka bir şey yapayım. Soracağım ama arada bir
Bir burada
Arada
Bir şey var.
inliyor.
tokuşlaması olacak arkadaşım.
bir şey aklıma geldi.
Bir inliyor, seni dürteliyor değil mi orada?
Bilmiyorum Tolga hatırlayacak mı bilmiyorum ama tabii e, çok eskiden diyelim. Cebeci Konservatuarı. Yani bizim için bizim için
Eskiden de çok eskiden.
<laughs> Gerçek
gerçek
Okul.
konservatuar.
Evet.
konservatuar okulumuz.
Okul ve bir bina değil yani okul.
Yani ge- gerçek okul.
Okul. Bravo.
Şimdi oraya
İnşallah her şey.
Benim ablam oradan mezun, eniştem oradan mezun.
gidiyorsun.
Bu arada biliyorsunuz eniştem Şamil Agun'u biliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Tabii, tabii.